Anestezi de tamam. Bir şu kafanı çek, bir şu röntgene bakayım.
Sinem. Yırttık yırttık.
Ne işin var senin burada, manyak mısın?
Ali ben Ali.
Anladım onu. Ne işin var oğlum burada? Dingo'nun ahırı mı burası?
Olmaz, yırttık. Çok güzel haberlerim var, gel.
Aa, deli çıkacağım. Başla sen.
Arzu sen başla. Sen gel.
Allah Allah.
Adrenalin. Başla gel.
Başla. İyi, tamam hadi git, işim gücüm var benim.
Bir şey diyeceğim, akşam çocuklarla kutluyoruz, ona göre basarım ameliyatı yoksa.
Tamam hadi, tamam işim gücüm.
Gel bakayım, al bakayım, al şunu, tamam. Tamam hocam diyeceksin.
Tamam işim var, hadi canım.
Bir şey söyleyeceğim ya, lazımsa yaratayım mı ameliyatı?
Defol. Kaybol.
İşte Allah aşkına bir 100 miligram adrenalin vereyim, ne olur ya.
Lütfen gider misin?
Hadi ne olur.
Hadi defol.
Hadi ne olur.
Git.
Hadi.
Gider misin?
Tamam peki.
Ya. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Hadi çıkmıyor muyuz, çocuklar nerede?
Hayır efendim, çıkmıyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Hı? Niye? Kutlamayacağız mı?
Ha oldu canım. Bulduk parayı, nasıl olsa kurtardık. Gidelim sağda solda saçalım, çarçur edelim değil mi? Hayır efendim. Bugün ev yemeği yiyeceğiz. Buyurun.
Baba, annem mantı yaptı.
Allah.
Ya. Mantu. Ay süper.
Annem çok sevecek bu işi baba.
Hayırdır komite toplanmış? Ne bekliyorsunuz?
Babamın sana sürprizi varmış.
Ay tamam canım, babanın her zaman bir sürprizi vardır. Hatta baban sürprizlerle dolu bir şahsiyet kendisi.
Ama bu hoş bir sürpriz.
Öyle mi? Neymiş o?
Burada bak.
Anlamadım.
Al bakalım.
Nereden çıktı? Ay ne gerek vardı?
Ya tamam, sana layık değil yani, cidden de biraz ufak ama en azından artık babanın arabasını kullanmak zorunda kalmayacaksın.
Yani şimdilik elimden gelen bu.
Ya saçmalama Allah Allah. Artık jipe binmek istemiyorum ben zaten. Teşekkür ederim.
Neden ne? Ne?